Ee, herkesin merhaba, Dertap'a hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, önümüzdeki yıl izleyiciyle buluşacak ve şimdiden bayağı bir konuşulan bir aksiyon komedi devam filmini mercek altına alıyoruz. The Family Plan iki. Ee, ilk filmi belki hatırlarsınız, hani eleştirmenler pek yüz vermemişti ama izleyiciler arasında şaşırtıcı derecede popüler olmuştu. E, bizim de buradaki amacımız işte bu yeni filmin tam olarak ne vaat ettiğini, ilk filmin o eleştirilere rağmen nasıl bu kadar sevildiğini ve bu seferki Avrupa macerasında neler beklememiz gerektiğini biraz daha e, derinlemesine anlamak. Özellikle sizin gibi eğlence dünyasındaki yenilikleri hem hızlıca öğrenmek hem de işin aslını astarını kavramak isteyenler için çeşitli kaynakları taradık, önemli noktaları çıkardık.
Evet, evet. İlk film aslında çok karmaşık olmayan ama e, ilgi çekici bir fikre dayanıyordu. Yani dışarıdan bakınca son derece normal, hatta belki biraz tek düze bir banliyö hayatı süren, işte üç çocuk babası Dan Morgan, meğer geçmişte hükümet için çalışan bayağı yetenekli bir suikastçıymış. Sonra geçmişi peşine takılınca da bu durumdan hiç haberi olmayan ailesini alıp aniden plansız programsız oldukça kaotik bir e, Amerika içinde bir yolculuğa, daha doğrusu bir kaçışa çıkarmak zorunda kalıyordu.
O banyodaki sakin sıradan hayatla, eski ajan kimliğinin getirdiği o tehlike arasındaki zıtlık, evet, filmin hem aksiyonunu hem de komedisini besleyen ana damardı sanki. Peki, The Family Plan iki bu temayı nasıl devam ettiriyor? Başrollerde yine Mark Wahlberg ve Michelle Monaghan var, Dan ve Jessica Morgan olarak, değil mi?
Kesinlikle. Çekirdek ailemiz aynı. Wahlberg ve Monaghan, Dan ve Jessica olarak dönüyorlar. Film için belirlenen yayın tarihi yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş, yani tam da Amerika'daki o Şükran Günü tatili öncesi ve yine sadece Apple T V Plus platformunda olacak. Bu tarih seçimi bile aslında filmin nasıl konumlandırıldığına dair bir ipucu veriyor bize.
Tatil filmi olarak yani, anladım. İlk filmin o beklenmedik başarısından sonra kulağa mantıklı bir hamle gibi geliyor açıkçası. Peki ikinci filmin hikayesi bizi nereye götürüyor bu defa? İlkinde Amerika içinde bir kaçış vardı, şimdi rota neresi?
Bu kez istikamet Avrupa. Hikaye Noel zamanı başlıyor. Dan, eşi Jessica ve artık iyice büyümüş olan çocukları Nina ile Kyle için görünüşte harika, mükemmel bir Avrupa tatili planlıyor. Konuşulan bazı mekanlar var. Londra, Paris gibi ikonik şehirler. Yani başlangıçta her şey bir aile için rüya gibi bir Noel tatili vaadiyle başlıyor gibi.
Hmm. Ama tabii ki Morgan ailesi söz konusu olunca hiçbir şey planlandığı gibi gitmez herhalde, değil mi? Yoksa film olmazdı.
<laughs> Evet.
Kırılma noktası ne peki? Ne oluyor da işler sarpa sarıyor?
Kırılma noktası, Dan'in geçmişinden gelen ve eee, oldukça tehlikeli olduğu anlaşılan gizemli bir karakterin ortaya çıkması. Bu karakteri Kit Harington canlandırıyor.
Aa, Kit Harington mı? İlginç seçim.
Evet, Harington'ın karakterinin yarım kalmış bir hesaplaşma peşinde olduğu söyleniyor. Kim olduğuyla ilgili de farklı şeyler konuşuluyor. Kimi kaynaklar bıçaklı bir manyak diyor, kimileri ise Dan'in babasının ya da belki Dan'in kendi geçmişinden birinin hani işini devralmak isteyen biri olabileceğini falan söylüyor. Bu belirsizlik de karaktere bir gizem katıyor tabii.
Kit Harington'ı kötü adam rolünde görmek başlı başına ilgi çekici olacak. Game of Thrones'dan sonra böyle farklı bir rolde. Merak ettim şimdi. Peki bu yeni düşman neye yol açıyor?
İşte bu karakter ortaya çıkınca aile kendini Avrupa çapında soluk soluğa bir uluslararası kedi-fare kovalamacasının tam ortasında buluyor. Yani o güzel tatil planları bir anda hayatta kalma mücadelesine dönüşüyor. Aksiyonun dozunun da ilk filme göre belirgin şekilde artırıldığı söyleniyor.
Evet, fragmanlardan ve ilk gelen bilgilerden anlaşılan da o yöndeydi sanki. Banka soygunları, tatil temalı kargaşalar, belki Noel pazarlarında falan kovalamaca görürüz kim bilir. Ve tabii ki Avrupa'nın o güzel şehirlerinde, manzaralı yerlerde yüksek hızlı araba takip sahneleri. Beklentiler bu yönde. İlk filmdeki o savaş, didişme, sonra yine kenetlenme döngüsü devam edecek gibi duruyor yani. Aile içi o atışmalar, espriler, sonra ölümcül tehlike anlarında bir anda birlik olma hali. Bu formül korunuyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Filmin ana teması da bu denge üzerine kurulu zaten. Dan ve Jessica bir yandan çocuklarını koruma içgüdüsüyle hareket ediyorlar, diğer yandan da o eski gizli ajan kimliklerinin gerektirdiği becerileri kullanmak zorunda kalıyorlar.
Aile bağlarının bu kez uluslararası bir sahnede ve çok daha büyük tehditler altında nasıl sınandığını göreceğiz.
Yapımcılar daha büyük, daha gösterişli aksiyon sahneleri vaat ediyor, daha keskin, duruma dayalı bir mizah ve tabii en sonunda ailenin tüm o farklılıklarına rağmen dış tehditlere karşı tek vücut olmasının altını çizen sıcak bir mesaj.
Yani kısaca ilk filmin sevilen formülü alınıp ölçek büyütülmüş ve Avrupa sosuyla sunulmuş diyebiliriz. Hı hı. Bu noktada ilginç bir soru geliyor aklıma aslında. Şimdi ilk filmde gerilimin ve komedinin önemli bir kısmı ailenin, özellikle çocukların ve Jessica'nın Dan'in sırrını yavaş yavaş öğrenmesinden kaynaklanıyordu. O şok anları, adapte olma süreci falan. Şimdi ikinci filmde bu sır büyük ölçüde ortaya çıkmış durumda. Yani en azından aile Dan'in sıradan bir araba satıcısı olmadığını biliyor. Bu durumda film gerilimi ve o ilk filmdeki sürpriz unsurunu nasıl ayakta tutacak?
Bu, evet, devam filminin önündeki en önemli yaratıcı zorluklardan biri kesinlikle.
Bizim tahminimiz o ki, komedinin ağırlık merkezi biraz değişebilir. Artık o gizli kimliğin yarattığı durum komedisi ve ironiden ziyade, belki de tüm ailenin bu yeni normali, yani babalarının ya da eşlerinin tehlikeli geçmişini ve bunun sonuçlarını bilerek yaşadıkları ortak kaosa odaklanılabilir. Mizah belki de bu absürt durumu hep birlikte yönetmeye çalışmalarından doğabilir. İşte sıradan aile sorunları, ne bileyim ergenlik krizleri, eşler arası sürtüşmeler falan, uluslararası casusluk olaylarıyla iç içe geçince ortaya çıkan komik durumlar.
Yani, aman efendim babam bir ajanmış şokundan, peki şimdi bu Avrupa şehrinde peşimizdeki suikastçılardan nasıl kurtulacağız ve akşam yemeğine ne yesek acaba pratiğine bir geçiş gibi mi? Bu aslında komedi için yeni kapılar açabilir, ilginç olur. Gerilim de belki artık sırrın açığa çıkmasından değil de ailenin bu yeni bilgiyi ve tehlikeyi birlikte nasıl yöneteceğinden, birbirlerini korumak için neler yapacaklarından kaynaklanabilir. Daha çok bir takım olarak hayatta kalma gerilimi yani.
Öyle mi?
Tam olarak öyle. Artık tehlike sadece Dan'e yönelik değil gibi. Tüm aile bilinçli olarak hedefin bir parçası. Bu da dinamikleri kesinlikle değiştirecektir. Aile üyelerinin belki de farkında olmadıkları yetenekler ortaya çıkabilir. Karakterler arası ilişkiler bu baskı altında yeniden şekillenebilir. Bu potansiyel değişim, filmi sadece bir tekrar olmaktan çıkarıp taze tutabilir diye düşünüyorum. Hmm, bu ilginç bir bakış açısı gerçekten. Peki oyuncu kadrosuna dönersek, Wahlberg ve Monaghan dışında kimler var? Çocuklar da geri dönüyor sanırım, değil mi?
Evet, ilk filmden tanıdığımız Zoe Colletti, kızı Nina rolünde ve Van Crosby, oğlu Kyle rolünde, onlar da geri dönüyorlar. Onların da karakterlerinin bu yeni gerçeklikle nasıl başa çıktığını göreceğiz muhtemelen. Yeni ve tabii en çok dikkat çeken isim, dediğimiz gibi kötü karakter rolünde Kit Harington. Onun dışında ilk filmde Dan'in bebek oğlu Max'i canlandıran ikizler vardı. Peter ve Theodore Lindsay, onlar da muhtemelen geri dönecekler. Ayrıca Nina'nın erkek arkadaşı Omar rolünde Reda Elazouar, Daniel DeBourge, Laurel Lefkow gibi isimler ve daha deneyimli oyuncular Sidse Babett Knudsen ile Sanjeev Bhaskar da kadroda yer alıyor. Daha uluslararası bir kadro gibi duruyor, Avrupa mekanına uygun olarak seçilmiş sanki.
Ee, kamera arkası ekibinde de bir devamlılık söz konusu anladığım kadarıyla. Bu da önemli bence.
Evet, evet, bu da önemli bir nokta. Yönetmen koltuğunda yine Simon Cellan Jones oturuyor. Jones sadece ilk The Family Plan'ı değil, aynı zamanda Wahlberg ile daha önce Arthur the King filminde de çalışmıştı.
Hmm.
Yani aralarında belli ki iyi bir kimya, bir çalışma ilişkisi oluşmuş. Bu projenin tutarlılığı açısından iyi bir şey. Senarist David Coggeshall da geri dönen isimlerden. Üstelik Mark Wahlberg başrolünün yanı sıra filmin yapımcılarından biri olarak projeye daha da sıkı sarılmış durumda.
Tüm bunlar devam filminin arkasında ilk filmin tonunu ve başarısını bilen uyumlu bir ekip olduğunu gösteriyor bize.
Hı hı. Wahlberg'in yapımcı olması ve yönetmenle tekrar çalışması evet projeye olan inancını gösteriyor. Wahlberg'in kariyerine baktığımızda son yıllarda oldukça aktif olduğunu görüyoruz zaten. iki bin yirmi beşte Flight Risk ve Play Dirty gibi başka aksiyon filmleri de yolda galiba. Aslında Wahlberg devam filmlerinde çok sık gördüğümüz bir isim değil sanki. Genellikle Ted iki ya da Daddy's Home iki gibi komedi devam filmlerinde yer almıştı daha çok. Bu açıdan aksiyon komedi türündeki The Family Plan iki onun için biraz farklı bir kulvar gibi duruyor.
Doğru. Bu durum ilk filmin yakaladığı popülerliğin ve belki de karakterin kendisinin Wahlberg için çekici olduğunu düşündürüyor. Michelle Monaghan ise son dönemde özellikle The White Lotus dizisinin merakla beklenen üçüncü sezonundaki rolüyle gündemde. Bu onun profilini daha da yükselten bir proje oldu tabii. Kit Harington da yine ses getiren bir Netflix dizisi olan Too Much'la izleyici karşısına çıkmıştı. Yani başrol oyuncuları kariyerlerinde farklı ve dikkat çekici işlerle meşgulken bu projede tekrar bir araya geliyorlar. Bu da filme olan ilgiyi arttırabilir.
Peki, gelelim ilk filmin o ilginç karşılanışına. Hani dedik ya, eleştirmenler pek sevmemişti ama izleyiciler bayılmıştı diye. Bu durum devam filmi için ne ifade ediyor?
Aynen öyle. İlk film eleştiri derleme sitelerinde, mesela Rotten Tomatoes'da yüzde yirmi yedi gibi oldukça düşük bir çürük puanı almıştı. Yani eleştirmenler pek beğenmedi. Genel olarak senaryoyu zayıf bulmuşlar, klişe demişler, aksiyon sahnelerini yaratıcılıktan uzak bulmuşlardı. Ancak tüm bu olumsuz eleştirilere rağmen yayınlandığı dönemde Apple T V Plus'ın platform tarihindeki en çok izlenen filmi olmayı başardı. Bu rekor daha sonra George Clooney ve Brad Pitt'li Wolves tarafından geçildi ama The Family Plan'in başarısı gerçekten yadsınamazdı o dönem için.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Eleştirmenlerden bu kadar düşük not alıp izleyiciden bu kadar büyük ilgi görmek. Bu ayrımın sebebi ne olabilir sizce? İzleyici neyi buldu da eleştirmenler göremedi acaba?
Bu aslında modern eğlence dünyasında sıkça karşılaştığımız bir durum. Birkaç olası faktör var gibi duruyor. Birincisi, belki de filmin vaat ettiği şey tam olarak buydu. Çok kafa yormayan, eğlenceli, aksiyon dolu bir kaçış filmi. İzleyiciler özellikle platformlarda film izlerken her zaman eleştirel derinlik veya sanatsal bir yenilik aramıyor olabilirler. Bazen sadece tanıdık yüzlerle, bilindik bir formülle rahatlamak, eğlenmek istiyorlar. İkincisi, filmin merkezindeki aile dinamikleri. Ne kadar absürt bir durumda olsalar da Morgan ailesinin yaşadığı iç çatışmalar, işte ergenlik sorunları, ebeveynlik zorlukları gibi temalar birçok izleyici için tanıdık ve ilişkilendirilebilir olabilir.
Bu gerçekçi aile karmaşasının abartılı aksiyon ve komediyle harmanlanması belki de beklenmedik bir çekicilik oluşturmuştur.
Hmm, yani şey gibi mi? Benim de ergen çocuğumla iletişim sorunlarım var ama en azından peşimizde suikastçılar yok gibi bir rahatlama hissi mi? Kulağa mantıklı geliyor aslında. Hmm. Stresli hayatlarımızdan bir nebze olsun uzaklaşmak için ideal bir formül gibi.
Hmm, kesinlikle. Ve bu durum Apple T V Plus'ın stratejisi açısından çok önemli bir noktayı işaret ediyor bence. The Family Plan iki, Apple T V Plus'ın kendi orijinal filmleri arasında çektiği ilk devam filmi olma özelliğini taşıyor. Bu çok net bir mesaj aslında. Platform, eleştirmenlerin ne dediğinden çok izleyicilerin ne izlediğine ve neye tepki verdiğine bakarak karar veriyor gibi duruyor. İlk filmin yayın rakamları o kadar güçlüydü ki eleştirel notları görmezden gelip devam filmine yeşil ışık yaktılar.
Bu, yayın platformları çağında gücün kimde olduğunu gösteriyor aslında. İzleyici verileri doğrudan kararları etkiliyor. Eleştirmenlerin etkisi azalıyor mu demek bu sizce?
Tam olarak azalıyor demek belki biraz iddialı olur ama dengelerin değiştiği kesin. Platformlar için öncelik abone sayısı. Abonelerini elde tutmak ve yenilerini çekmek zorundalar. Bunun için de neyin işe yaradığını doğrudan ölçebiliyorlar. Eğer bir film eleştirmenlerce yerden yere vurulsa bile milyonlarca saat izleniyor, sosyal medyada konuşuluyor ve platforma yeni abone getiriyorsa ticari açıdan başarılıdır onlar için. Apple'ın bu hamlesi de eleştirel beğeniden bağımsız olarak kitlelerde karşılık bulan, hani güvenli ve popüler formüllere yatırım yapma eğiliminin bir göstergesi bence.
Ve bu filmi dediğiniz gibi iki bin yirmi beşin Şükran Günü dönemine denk getirerek büyük bir tatil filmi olarak konumlandırıyorlar. Apple daha önce Spirited gibi müzikallerle veya Ted Lasso'nun Noel özel bölümü gibi işlerle tatil dönemini oynamıştı. Şimdi ise aksiyon komedi türünde bir yapımla bu alana giriyorlar. Belli ki geniş bir aile kitlesini hedefliyorlar.
Evet. Hem Wahlberg hem de yönetmen Simon Cellan Jones, devam filmi için geri dönmekten duydukları heyecanı dile getirmişler zaten. İlk filmin başarısını daha da ileriye taşımak, Avrupa ortamının getireceği görsel zenginlik ve yeni hikaye olanaklarıyla formülü tazelemek istediklerini belirtmişler. Yani ekip hem ilk filmin hayranlarını memnun etmek hem de belki yeni izleyiciler çekmek için kolları sıvamış durumda.
Peki tüm bu konuştuklarımız ışığında sizin için, yani bu filmi izlemeyi düşünen dinleyicilerimiz için ne anlama geliyor? Kimler The Family Plan ikiden keyif alabilir?
Oldukça net bir hedef kitle var aslında. Eğer ilk filmi izleyip sevdiyseniz, yani o aile içi komediyle harmanlanmış aksiyonu, Mark Wahlberg'in o bilindik karakterini ve genel olarak hafif tonu beğendiyseniz, bu devam filmi büyük ihtimalle sizi tatmin edecektir.
Formül büyük ölçüde aynı kalıyor gibi, sadece her şey biraz daha büyük, biraz daha parlak ve bu kez Avrupa fonunda geçiyor. Eğer bu Kasım ayında kafa dağıtmalık, çok fazla düşünmeden izleyebileceğiniz, aksiyonu bol ama aynı zamanda aile bağlarına dair sıcak mesajlar da içeren bir tatil filmi arıyorsanız, The Family Plan iki tam olarak bu ihtiyaca cevap vermek üzere tasarlanmış görünüyor.
Önemli çıkarımlar olarak neleri not edebiliriz peki? Şöyle bir özetlersek.
Birkaç temel nokta var. Birincisi, tanıdık aile dinamiklerinin bu kez Avrupa'nın Noel atmosferiyle süslenmiş, daha egzotik mekanlarda daha da arttırılmış aksiyon sahneleriyle çarpışmasını bekleyin. İkincisi, Kit Harington'ın canlandırdığı yeni kötü karakter, hikayeye taze bir soluk ve daha kişisel bir tehdit unsuru katıyor gibi duruyor. Üçüncüsü, bu film eleştirel olarak belki yeni ortalamayı tutturamayacak ama yayın platformundaki başarısı kanıtlanmış bir formülü kullanarak ilk filmin hayran kitlesini hedefleyen oldukça bilinçli bir devam filmi stratejisinin ürünü. Bunu görmek lazım. Son olarak ve belki de en önemlisi, bu film yayın çağında izleyici verilerinin ve ölçümlerinin ne kadar belirleyici hale geldiğini gösteren somut bir örnek. Yüksek izlenme oranları eleştirel beğeni olmasa bile devam filmlerine kapı açabiliyor. Bu da sektörün geleceği hakkında bize bir şeyler söylüyor aslında.
Hmm, harika bir özet oldu, teşekkürler. Tartışmamızı toparlayacak olursak, bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi beşte sadece Apple T V Plus'ta yayınlanacak olan The Family Plan iki filmini detaylıca ele aldık. Filmin Avrupa'da geçecek konusunu, geri dönen ve kadroya yeni katılan oyuncuları, kamera arkası ekibini konuştuk. Özellikle ilk filmin eleştirmenlerce pek beğenilmemesine rağmen yakaladığı o şaşırtıcı popülerliği ve bunun Apple T V Plus için ilk film devamı olması bağlamında ne anlama geldiğini tartıştık. Filmin tatil dönemine özel olarak konumlandırılmasını ve aksiyon ile aile komedisi türlerini nasıl birleştirmeye hedeflediğini inceledik. Ayrıca ailenin artık Dan sırrını bilmesinin devam filminin dinamiklerini nasıl değiştirebileceği üzerine de biraz kafa yorduk.
Son olarak üzerine biraz daha düşünebileceğiniz bir nokta bırakalım belki. İlk filmde mizahın kaynağı büyük ölçüde gizlenen gerçek üzerine kuruluydu ya. Şimdi bu gerçek bilindiğine göre devam filminde komedinin ve gerilimin odağı tam olarak nereye kayacak? Acaba aile üyelerinin bu yeni ajan hayatına adapte olma süreçlerindeki o acemilikler, becerisizlikler mi yeni komedi kaynağı olacak? Ya da belki de Dan ve Jessica'nın çocuklarına istemeden de olsa bazı mesleki becerileri öğretmeye çalıştığını falan mı göreceğiz?
Bu, filmin sadece bir aksiyon tekrarı olup olmadığını belirleyecek önemli bir unsur olabilir. İzlerken bu değişimi gözlemlemek ilginç olacaktır diye düşünüyorum.
Bu yayınımızda The Family Plan iki filmini detaylıca ele aldık. Merakla bekleyenler için vizyon tarihi olan yirmi bir Kasım iki bin yirmi beşi ve filmin sadece Apple T V Plus'ta yayınlanacağını bir kez daha hatırlatalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.